Bak kadınları bana anlatıyor ya. Lan sen nasıl bir şeysin ya? Senin ananla baban seni yaparken virgül hatası mı yaptı acaba ya? Lan sen niye böyle bir abartılı bir karakter oldun ya? Acaba G'yi on mu aldılar?
Salih abicim vakit geçiyor. Biz işimize mi koyulsak hafiften ha?
Evet arkadaşlar, işi hızlandırıyoruz. Çoraplar. Şişmedi. Bu ne lan?
Ne oldu lan, yakışmadı mı?
Çok yakıştı. Akşam zaten yemek vardı, iyi oldu. Arkadaş fileli çorap lan bu. Ulan soyguna mı gidiyoruz, trisama mı gidiyoruz lan? Arımaya'ya döndük amına koyayım, bu ne lan?
Vallahi bence çok güzel oldu Salih abi. Sen ne diyorsun Cavit?
Sanki ben tanınırım gibime geliyor ya.
Lan tanınmak ne kelime arkadaş, bu fileli çorap yüzümün bütün karakteristik özelliklerini ön plana çıkardı lan. Beni bir gören bir daha asla unutmaz. Münir sen var ya adamın dibisin, adamın kara köküsün, adamın son iki harfisin lan.
Ya ilgisi yok arkadaşlar. Biz birbirimizi tanıyoruz diye şu an bize öyle geliyor. Aslında kimse bizi tanımaz yani.
Ya herru ya merru. Bu işi bugün hallediyoruz kardeşim. Tak pamukları kulağına. Cavit aleti çalıştırın da kıvrım kıvrım kıvrama. Küçük bir deneme yapalım. Münir'ciğim bu pamuğu bir tek kulağına değil inşallah götüne tıkmak da nasip olur canım kardeşim benim. İyi iyi. İyi. İyi tabii ama nasıl soktu.